Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Combat of Cybersphere oynuyoruz. Yanımda Ali Buğra var, hoş geldin.
Ne haber?
İyi.
Oğlum. Ay yumuşak yumuşak ediyor ya.
Boss, boss'la savaşıyoruz değil mi?
Oy. Baykuş gibi böyle burnum bir dönecek.
Yok, Ali Buğra'yla savaşıyormuşuz, tamam.
Ay. Mesela karşı takıma geçmiş.
Ha harbi neden öyle oldu? Başka birilerinin grubuna girdik bu arada.
Aynen. Recep yok. <laughs> Trolleyemeyeceğim. Öldürüp öldürüp duramayacağım. Zevk alamayacağım.
Bir telefonu kırık.
Oğlum zaten <laughs> o adamın telefonu kırılıyor. Ondan sonra tekrar yaptırıyorlar. İki hafta sonra tekrar kırıyor grubu. Ay ne grubunu ya telefonu.
Öleceğim galiba.
Oy.
Adamın robotunu öldürdüm.
Oy.
Ana.
Ay ay ay. Ya şu oyuna yeni başlayanlar var ya. Oyundaki N P C'ler gibi.
Bu arada ben Bu arada ben kırk, kırk olacağım ha.
Ne?
kırk olacağım ben.
Grip ne olacaksın?
kırk
kırk.
level.
Right. Pardon, ağzından kaçtı.
Oğlum ne ağzından kaçması? Geğirdin işte videoda ana.
Oğlum burnum nasıl kaçıyor? Uy.
Oo, video şimdi çoktan cringe oldu gibi.
<laughs> Birinci Dünya Robotlar Savaşı.
Video çoktan cringe oldu gibi.
Ne kırıcı.
Ya öl ana. Gel lan. <laughs> Yürü git lan. Yürü git.
Bu adam bizden mi kardeş? Bu adam bizden aynı.
Yürü git lan. Yürü git lan.
Uy.
Aa!
O nasıl baş? Ben sunucuda şimdiden dokuz kişi oldu.
Ama robot yaratıyorum. Robotlar ölüyor.
Yok, yedi kişiler oldu. Eğile, eğile.
Ali Buray, Ali Buray'ı öldürmeye çalışıyorum.
Allah.
Kaçma lan.
Allah. Allah.
Arkadaşlar siz de bu Ali Buğra'nın <laughs> diye gülmesine ben çok sinir kapıyorum.
Ne?
Harbi sinir kapıyorum ya böyle. <laughs> Öl artık.
Vay. <laughs> Tamam bekledik.
Öl. Öl lan.
Çok eğlenceli.
Öl. Öl lan.
Oğlum bu ne?
Ya bu bu şeyler de çok kötü. Ananı.
Hadi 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 işte bu.
Oğlum çıkart boş.
O ne koydu o kadar.
Çıkart da boş öldürek.
Allah kahretsin.
Tek. Ha, ah, ne oldu?
Ah.
Ana bizden oldun.
Ay ya ya omuru diyeyim.
Ali Buğra biz, bizden.
Oh, ya insanın omuru değil. Zürafanın burnu gibi.
Ali Buğra bizden oldun.
Benim yamulmuş ağaç dalı gibi.
Ali Buğra bizden oldun bu arada, fark ettin mi onu?
Polak Türk mü? Türk.
Bizden oldun, bizden, bizim takımdan oldun.
Ha fark ettim fark ettim. Biliyorum biliyorum.
Kolay öl lan, ayıp o.
Bu çok şüpheli.
Ya adam ne sıkıyor? Ben benim sıktığıma baksın bir de ya.
Polak Türk mü?
Boş ver Ali Buğra, benim, benim dediklerimi boş ver.
Uy.
Duyamıyorum, duymuyorum zaten.
Ne?
Yaşlanmışsın, boş ver. Ya anasını satayım. Ya yeter, öl lan.
Yanı bıçaklayacak, saplayacak.
Lan şuna. Oğlum adama sıkıyorum. Bendeki de aynı, ondaki de aynı. Neden olmuyor la bu?
Evet. İstiyorsan, istiyorsan öldüreceksin.
Oğlum canım çok benim, nasıl ölüyorum ben ya?
<laughs> Ya şu yeni başlayanlar var ya.
Şöyle bir öldüreyim ki şunu. Şunu öldü. Ha, şu öldü ya, artık rahatım. Gel lan buraya senin de.
Ay, kör oldum ben. Uy. God şimdi bir hemen öldürdü roket atı.
Lan
Arkandaydı. Ay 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 ay.
ben öldüremiyorum. Sen nasıl öldürüyorsun lan bunu? Ha arkadaşlar canı az kaldı. Am. Öl lan.
<laughs> Ya ben öyle.
Ha ne oldu?
Aa.
Öl lan.
Oğlum, ya oyunda mı ping var, bende mi lag var, suyla mı ping var anlamadım. Adamın yanından roket geçti, adam öldü direkt.
Oğlum beni öldürdü lan, tek yedim. Ali Buğra yardım etsene bak, sen de güçlüsün hadi.
O ben Max'ım zaten. <laughs> Cümleye bak.
Bu adam
Ben Max'ım gerçek.
Bu adam kırk. Ben de kırk.
Hoppa. Ne?
Adam kırk seviye.
Ya ben de kırk seviye ama sen otuz dokuz seviye. Şey şey var ya, <laughs> bir level Gorgon doksan dokuz seviye bot.
Oha öldürdüm.
<laughs> Öldüler. Aklıma geldi.
Merak etme, ben de olacağım zaten. Başım ağrıyor ya.
Oh, kokuya bak.
Ha osurdun mu?
Yok lan kokuyor.
He. Oğlum lavın kokusunu nasıl alıyorsun oradan?
Ha böyle kızarmış ekmek falan kokuyor.
Ha yemek yapmışlar. Tamam lan.
Oh şimdi şimdi. Oh.
Adamı rezil ettim. Adam A F K öldürdüm.
<laughs> Üç kişi kalmışız.
Yok.
Bir sen, bir ben, bir de kaç seviye.
Sen
Aa lan.
sen ne ikimiz varız. Çıkalım o zaman.
Aa. Çıkıyor çıktın.
Oğlum hiç kimse gelmez.
Öyle deme. Şunlar bir gelirler. Neyse ben de çıktım.
Şey em, nasıl söylesem bin üç yüz <laughs> lan nasıl söyleyeyim bunu ben?
<laughs> Ya o.
Dur.
<laughs>
Tam tam tam. Tam buldum. bin, bin üç yüz bin üç yüz. <laughs> Oğlum bu nasıl?
elli üç mü?
beş beş kişi var. sekiz kişi girebiliyor. Yani sekiz yani.
Tamam ben tam deathmatch girdim.
İsland aynen.
Oh yeah. Ne dalıyor lan daha?
Hayır ya abi.
Bilgisayar.
Evet arkadaşlar.
Team team burası deathmatch team.
Oğlum tek attım lan. Oha tek attım lan. Buna.
Team team. Team deathmatch burası. Gelin bakayım.
Öldüm gı, öldüm gı, gı, öldüm gı.
Çizim şapka.
Hadi öl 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 öl.
Bak bak bak.
Burada herkes birbirine karşı galiba.
Vurma oğlum.
Vurma lan. Vurma oğlum.
Hoppa.
Ne ananı.
Abi.
Aa! Ha, tamam tamam vurmayacağım.
<laughs> Gel lan buraya.
Dur dur stop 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 relax relax dur dur.
Ya.
Bakın gördünüz mü acımasızı?
O benim sesim çok geç geliyor. Yankı yaptı fark ettim. Yankı yapmadı fark ettim ki.
Arkadaşlar gördünüz mü acımasızı?
Ne?
Yok bir şey, yok yok duyma.
Ne demek kız la? <laughs> Adam bir görmüş buraya kaç.
Oğlum adamın adı yok. Destroy diyor.
<laughs> Japon'da gelmiş.
Oo. Ya yeter yeter yeter. Sıkma sıkma dur.
Ne oluyor lan?
Gelme sıkma. Hı.
Oo, hile, hacker, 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 canı gitmiyor hacker, çok hızlı gidiyor hacker, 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 hacker.
Öldüm öldüm. Ya yeter yeter dur.
Ne oluyor lan? Yerin içine girdi bu.
Oğlum nerede?
Toprakların içine gitti.
Oha! Oha!
Hacker. Uzun zamandır hacker görmemiştim.
Oğlum bu ne? Hacker bu.
Hacker, hacker, hacker.
Lan hepimiz öldük. Yanlarında hepimiz öldük. Aha geri dön.
Yine, yine. Sen yana çocuklar.
Ay geber lan geber lan geber lan geber lan geber lan. Öl lan öl lan bir şey oldu.
Baba, adamı donduruyorum, adamın hiç umurumda değil.
Karakterime bir şey oldu.
Adamın canı gitti zaten.
Ha tamam.
Aa, kaybettik.
Oğlum karakterime bir şey olduydu lan.
Drone yok.
Karakterime bir şey oldu sonra yeri düzeldi.
Hacker, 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 hacker yanıma doldu, hacker yanıma doldu. Ne oluyor lan?
Ne oluyor bir dakika. Işınlandım.
Dalma, dalma, dur dur, dalma, dalma. Hacker'a dal.
Işınlandım lan. Işınlandım.
Lan, lan ikisi de bunların. Yok lan bu değil herhalde.
Ananı satayım ne oluyor? Sıkıştım ama. Oğlum adam da adam sınırsız yapabiliyor.
Ha?
Bu ne lan bu?
Şey, şey, bol, bol.
Adam evin etrafında. Aa! Adam etrafında dönüyor. Aa, aa, öldüm.
Ne oluyor? Bu da böyle hacker'ları ıslatmışken dönüp dönüp duruyor. Ya hillersin şimdi.
Oğlum.
Niye de bunu nasıl zevk alabilirsin? Zaten ıslatmış gelecek ekranına dönüyor. O adamı döndürüyorum, adamın hiç umurunda değil. <laughs> Canı gitse diyeceğim, yanına gitmiyor.
Arkada doğdum. Ar arkada arkada doğdum.
Tabii, bu arada ben bu arada ben oyunu geçen yok lan yıllarca oynadım ben bu oyunu. Eskiden de ekran vardı ya. Ben hacker, hacker, evet hacker olduğum için ben bu oyunu.
Aa mama gelmiş. Mama. Mama gelmiş mama.
Mama ne?
Bak şu mama işte. Tek.
Aa.
Aa! Nasıl öldüm? Nasıl öldüm? Aa öldürmüşüm lan.
Mama, aa mama, aa mama yok oldu lan. Oğlum Arap mı geldi lan?
Oğlum, oğlum karakteri sağ sol yapıyor. Nasıl oluyor lan o?
Ben hacker'la kapışıyorum.
Öldüremem ki.
<laughs>
Öldüremem.
Bu da mı hacker lan?
Sinirli emoji.
Öl lan. Yürü git lan. Hemen lan. Adam.
Lan sen robotsun lan. Pardon pardon.
Ölüyorum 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 ölüyorum.
Lan ben sen tanımıyorum, robotsun sanıyordum.
O robotun beni nasıl vuruyor?
Oo yürü git bu ne ya?
Ali Buğra.
Hoppa.
Sen şey ölme.
Ne sabah gelmek sana da başlık çıktı.
Ali
Arkadaşımı kır, arkadaşımla Combat of the Cybersphere oynuyorduk. Hacker geldi aldım.
Oğlum adamın canı gitmiyor. Adamın canı gitmiyor. Adamın canı gitmiyor.
Evet evet. Yanına gitmiyor, hızlı da gidiyor. üç yüz altmış şeyleri dön döneyim çok saçma sapan vuruşlar da yapabiliyor.
Ölüyorum.
Aynı oldu.
Öldüm.
İki oyuncu versus biri. İki, iki normal versus bir ikili. Lan sen bana nasıl sıkıyorsun?
Ee, kill kazandım. İyi. Aa adam ne oluyor ne oluyor?
Oğlum niye bu hacker'a dalıyorsak adamın canını gitmiyor.
Oğlum ben odaklanmış roket sıkıyorum da o yüzden seslerim de gidiyor. Aa, aa öldürdüm.
Yok lan.
Yok lan başka birisini öldürdüm dedi ama.
Tamam. O başka bir sevgili hacker ölmüyor.
Şey B, B yazısına benzeyen şey.
Oğlum bu ne? Nerede var da bak. <laughs> Bunların adları niye soracak mı bunu?
Oğlum nasıl ölmüyor lan bu? Bilgisayardan oynuyor sanki. Allah.
Onlar bu iyi o.
Canı gitmiyor lan. Canı gitmiyor Ali Buğra lan.
Canı gitmiyor dedik zaten biliyorduk.
Ali Buğra canı gitmiyor.
Ay yine vurdum.
Canı ölmüyor ölmüyor. Adam, adam,
Aa, ke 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 ke.
adamdan yağ akmıyor.
Sen niye bana bunu nasıl yaptın? <laughs> Lan ya. Şu an üç ve iki atıyor biliyor musun? Aa yok lan başkası geldi. Bu arada ne oluyor lan? Senin taktik. <laughs> Hacker düştü. Aa niye vurdum hacker'ı? O, ya donduruyorum. Hiç yavaşlamıyor bile. Hızlıyla vururlar koşuyorlar. Hem hızlı koşması için hem de donmaması için. Yani donma partikülü gözüküyor da o yani yavaşlamıyor.
Aa canını götürüyorum. Canını götürdüm canını. Şey canını götürdüm. Yo canı gidiyor.
Hacker'ın mı?
Başka bir hacker galiba bu. Anladım. Ha öldüm.
Yok yok beyaz hacker.
Oğlum.
Oh, oh, çok kötü oynuyor bu arada.
Bu play.
Çok kötü oynuyor bu arada. Harbi çok kötü oynuyor cidden.
Ben mi?
Sen yok yok sen değil hacker. Hacker çok kötü oynuyor. Harbiden çok kötü oynuyor. A az önce hileyi falan kafası gibi oldu.
Pardon.
Diğerlerde dalıyor ya.
Pardon.
Diğerlerde dalıyor.
Aa! Öldüm la.
Sen hayırdır lan kardeş. Ay yine Sağ, sağ çocuklar. Öl, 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 öldür onu, öldür onu.
Pardon. Pardon. Lan.
Hayır, hayır, hayır ya, hayır ya.
Oy. Oğlum videoyu bitirsek mi lan? Aa! on dört dakika oldu da.
on dört dakika mı oldu? Ya abi.
Oğlum hacker geldi, rahat bırakmıyor. Ya Ali Buğra ölüp ölüp duruyor.
Ne oluyor lan?
Ölüp ölüp duruyor Ali Buğra.
Daha ne yapayım?
Ölüyorum.
Yani bir şeyler yapmaya çalışıyorum da elimden geldiği.
Aa, yine öldüm.
Elim biraz daha güçlü olsaymış belki gelirmiş.
Yine öldüm.
Aa öldür bunu ha, yok oldu lan, oyundan çıktı. Lan ne dalıyorsun lan?
Pardon. Pardon pardon yanlış oldu.
Ya pardon pardon diyor, hala bana dalıyor.
Ah, ya, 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 ya.
Ya hacker gel ya.
Nasıl öldürdüm ama seni?
Lan hala bana dalıyor hacker hacker.
Aa, öldüm.
Ya çekilin ne gidiyorsun da ya. Ya.
Tamam hacker. Hacker gel buraya hacker. Hacker geber artık hacker.
Ne oluyor lan?
Hacker öl artık hacker.
Sen gel.
Hacker çok yaşadın hacker. Hacker geb.
Benim videolarda konukları çok tuhaf gelir. Her video tuhaf gelir.
Aa, öldüm.
Adam öldü mü gelmedi.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Ne yapayım?
O videoyu videoyu bitirsek mi?
Oğlum niye buraya? Süper.
Video.
Vurma işte, vurma oğlum.
Vurma lan! Vurma oğlum, niye vuruyorsun?
En iyisi video bize. Bu ne?
Yani sürekli öldürülebiliyor da.
Aa, öldüm.
Öldürüle.
Ne yapayım?
Ne yapayım?
O videoyu videoyu bitirsek mi?
Oğlum niye buraya? Süper.
Video.
Vurma işte, vurma oğlum.
Videoyu bitirsek mi?
Adı da görmez o. Oğlum ne? Oğlum harbi hacker, tam hacker he. Az önce duvarın altından plazma geçti.
Ya bu neden sağ sağ sola dönüp dönüp duruyor?
Bu beni görüyor mu?
En iyisi en iyi Ali Buğra en iyisi video bize.
Görüyorum tabii görüyor.
Bu ne?
Yani sürekli öldürülebiliyor da.
Aa, öldüm.
Öldürüler mi? Tamam. Gel kapatalım bari, olmayacak böyle.
Oy çık çık ay. Adam bizi rahat bırakıyor ya.
O adam mı?
Oy adam değil lan, keriz işte. Neyse evet arkadaşlar, e, video bu kadardı. Gördüğünüz gibi videoda hacker'a denk geldik. E, Ali bu Ali, Ali Buğra'ya da geldiğin için teşekkürler.
Mert Apache çıktı. Ne demek zaten ben sıkıldım, seni aradım geldim video çeker dedim.
Aslında doğru, evet. Bu arada arkadaşlar um, Ali Buğra'nın kanalını açıklamada görebilirsiniz. Recep'in kanalını da görebilirsiniz de Recep video çekmiyor. Ama üç tane videosu var. İkisi de küçük ekranlı ama izlerseniz izleyin.
Bok gibi.
<laughs>
<laughs> Bu arada benim kanalda sevmediğiniz videoları dislike atmayı unutmayın.
Ya Çınar, Çınar, Çınar'ın da kanalına ab- abone olun yani. Abonesi en azından yükselsin. Belki video çekebilir yani. Belli olmaz. Short yani.
Aynen.
Short filan atabilir yani.
Ay ay ay.
Shorts filan atabilir. Bu arada Ali Buğra'nın kanalına abone olun bu arada.
Evet.
Videolar falan çekiyor yani.
Bu keyif.
Short da çekiyor.
Canınızın keyfine bağlı.
Aynen, short da çekiyor. Hobi olarak kullanıyor aslında. Abone ihtiyacı yok da. Siz isterseniz abone olun yani.
Aynen. Yani şekil yapıyor.
Siz isterseniz yine de abone olabilirsiniz. Keyfinize bağlı. Um, like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İsterseniz abone olun bana yani. Zorlamıyorum şu anda.
Aynen şöyle bir, bin yapalım ya.
Bin istiyorum sadece, bin.
Adamın hayali bin abone olmak.
Bin yani. Bin sadece. Bir şey olmayacak bin olunca ama ben yine de bin abone olmak istiyorum yani. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.
Yeah. Hey, back it out west, slang it out west. Go.